Merhaba arkadaşlar, Eğlence Merkezi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber geçen videoda anlattığım gibi Amatör Lig'de bütün takımlarla kapışacağız. Yeni sezonlar arkadaşlar. Amatör Lig'den seviye atlaya atlaya diğer liglere gideceğiz arkadaşlar. Takımım bu arkadaşlar. Böyle göstereyim size. Kadro madro bu arkadaşlar. Hemen geçelim. İlk maçımızı yapalım arkadaşlar. İçecek alalım kendimizi. Şimdi bitmiş. Arkadaşlar maç başlasın, ben de videoyu başlatayım. Evet arkadaşlar, maç başladı. Top karşı takımda. Hep onlardan başlıyor. Şöyle biraz kastığı için özür dilerim arkadaşlar. Videoya ilk girdiğim için biraz şey oldu böyle. Maç azıcık kasabilir. Ve ilk golümüzü attık arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Arkadaşlar ilk geçen videomda söylediğim gibi oyun videolarına başladım arkadaşlar. Like atarsanız daha iyi oyunlar çekebilirim. Şimdilik goley. Belki daha sonra böyle ne bileyim sevilen oyunları çekeceğim arkadaşlar. Ve gol attım. Pardon. Maça dön diyelim. Arkadaşlar. Normalde bildiğiniz gibi kanalımız Eğlence Merkezi. Paketler, oyuncaklar açıyorum. Ama bazıları sıkılır diye oyun videoları da çekiyorum arkadaşlar. Oyun videolarına devam edeceğim. Paket açılımına devam edeceğim arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. İki işi bir arada yapacağım. Hem oyuncak açmayı da seviyorum arkadaşlar. Ondan da zevk alıyorum. Oyun videosu çekmekten de zevk alıyorum. Hem ben eğleniyorum. Beni izleyenler de belki eğleniyordur. Daha kanalım bir abone arkadaşlar. İzlemelerim çok az. Abonem çok az. Daha tanınmıyorum. Ama biliyorum ki ileriki zamanlarda tanınacağım arkadaşlar. Gelişeceğim. Onu biliyorum arkadaşlar. Pes etmeyeceğim. Bana kötü kötü yorum yazanlara hiç aldırmayacağım arkadaşlar. Ben dümdüz yola devam edeceğim. İyi bir YouTuber olacağım arkadaşlar. Pes etmeyi düşünmüyorum. Güzel içerikli videolar atıyorum bence kendimce. Beğenen beğenir arkadaşlar. Beğenmeyen de beğenmez. Beğeneceksin diye zorunlu bir şey yok arkadaşlar. Aşırtmadı. Vuralım. Kastığı için görmedim topu. Evet. Gol değil arkadaşlar. Özür dilerim. Şöyle belki size kasma şeyi gelmiyordur ama bende biraz kasıyor arkadaşlar. Bilmiyorum size yansıyor mu? Böyle alalım topumuzu.
Hayır hayır hayır. Olmadı. Biraz zor arkadaşlar. Adamlar kolay ya. Önü çok kalabalık olunca ceza sahasının zor oluyor. Gördüğünüz gibi adama çarptı. Şöyle güzel bir tane aşırtma arkadaşlar. Ben de görüntüye girmeden ESC'ye basıyorum arkadaşlar. Alışkanlık olmuş. Arkadaşlar inşallah videolarımı özür dilerim. İnşallah videolarımı beğeniyorsunuzdur. Tabii beni belki bazıları izlemiyordur. Çok az kişi izliyordur. İzliyordur bir like atmıyor. İzleyen de var. Like atmıyor. Bazen kötü yorum yazıyor. Fark etmez arkadaşlar. Ben bu işi seviyorum. Kendimi çekiyorum. Eğleniyorum. Arkadaşlar. Biliyorsunuz ki YouTube'da bir sürü YouTuber var. Bayağı abonesi var. Onların ilk videolarına bakarsanız onlar da ilk başta böyleydi arkadaşlar. Yavaş yavaş herkes gelişti arkadaşlar. Bir anda kimse bir sürü abone alıp da o kadar çok like almadı arkadaşlar. Bu işte yavaş yavaş gelişeceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar 10-20 aboneden sonra sayfamızı kuracağım. Facebook hesaplarımızı kuracağım arkadaşlar. Orada da beni takip edebilirsiniz. Sizi bilgilendireyim. Arkadaşlar. Öyle. Güzel böyle bir 100 abone falan olursak ya da 50. Yani 50 abone olduğu zaman bazıları beni tanıyacak arkadaşlar. O zaman daha çok eğleneceğiz. Daha çok şeyler yapacağız. Arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu küçük bir mini seri. Arkadaşlar her bir videoda bir takım eleyeceğiz arkadaşlar. Size söyleyeyim. Bir videoda iki takım elemek biraz şey olur arkadaşlar. Yavaş yavaş güzel güzel gidelim. Kaç tane şey vardı? Onu unuttum. Hatırlayamıyorum. Kupa. Lig. 4 ya da 3 mü? 4 mü? 5 mi? Hatırlamıyorum. Ya 3. 3 değil herhalde. 4 ya da 5 arkadaşlar. 3 de olabilir. Tam emin değilim. Hepsini teker teker geçeceğiz arkadaşlar.
Bu arada 5-0 yeniyorum. Arkadaşlar Goley'de de paket açılımları yapacağız. Nakit çekip paketler alacağız. Merak etmeyin, hepsini yapacağım yani. Hepsi aklımda. Birazcık işte bir izlensem, yani 10 kişi izlese, 10 like atsa bile ben seviniyorum arkadaşlar. Yani sevinirim. Çünkü ben daha yeni başladım. 300 like, 400 like gelmez arkadaşlar. Like atıp abone olursanız sevinirim. Dediğim gibi benim 10 abonem olsa bile şey olur arkadaşlar. İyi yani. Arkadaşlar böyle bir videolarım izlense, 20-30 like gelse arkadaşlar, işte o zaman böyle bol bol nakit çekip şeyler açabilirim arkadaşlar. Şimdi de yaparım ama biraz izleme sayım çoğalsa daha iyi olur. O zaman daha zevkli olur. Boşa açmış olmam. Yani şimdi mesela açıyorum, çekiyorum. Belki izleyen fazla kişi yok ama ben seviyorum arkadaşlar. Dediğim gibi. Ben bu işten zevk alıyorum. Arkadaşlar diğer videolarımı izlemediyseniz kanalımda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Zaten kaç tane video var? 3 tane. 3 tane videomuz var. 4 mü video? Hatırlamıyorum. Başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bazen konuşamıyorum çünkü oyuna odaklandım şu anda. O yüzden. Ama onun için özür dilerim. Aynen. Evet arkadaşlar 6-0 yeniyoruz şu anda. Tabi diğer liglerde böyle Süperstar Lig ne var tam hatırlamıyorum. Onlar daha zor arkadaşlar. Size söyleyeyim. Offside. Vuralım. Arkadaşlar. Olmadı. Uf. Hakemi de hiç umurumda değil. Hakemi bile göremiyorum şu anda. Zaten hakem burada yok herhalde. Hiç dikkat etmedim. Hakem görmedim ben. <sighs> Arkadaşlar şöyle. İşte öyle.
4 videomuz var arkadaşlar herhalde kanalda. Onu düşünüyorum. Şimdi hatırlayamıyorum oyun odaklı olduğum için. Buna beraber 5 mi 4 mi olacak arkadaşlar? Söyleyeyim. Şöyle. Olmadı. Olmadı. Pardon arkadaşlar. Elim çarptı. Şöyle vuralım. Olmadı. Atalım.